Hayırlı akşamlar kıymetli izleyicilerimiz. Bir Münazarat Okumaları programında yine birlikteyiz. Profesör Doktor Adem Ölmez hocamızla birlikte münazarat okumalarımız devam ediyor. Adem hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hayırlı akşamlar.
Hayırlı akşamlar hocam. Hocam geçtiğimiz hafta hürriyet bahsini sual edeceğiz demişlerdi ve bir giriş yapmıştık. İsterseniz hemen o suali hatırlamak için ben tekrar orayı okuyayım. O sualden başlayalım. Şöyle sormuşlardı. Şimdi hürriyet bahsini sual edeceğiz. Nedir şu hürriyet ki o kadar tevilat onda birbiriyle çekişiyorlar ve hakkında acip garip rüyalar görülür. Cevap 20 seneden beri onu hatta rüyalarda takip eden ve o sevda ile her şeyi terk eden birisi size güzel cevap verebilir
Evet.
demişti. Bu suali okumuştuk, biraz konuştuk ama.
Evet. Sual üzerine biraz konuşmuştuk.
Evet.
Şimdi hürriyetle ilgili birbirine zıt bin bir türlü tanım var. Onlara önce atıfta bulundu. Tevilat birbiriyle çelişiyor diyor. Yani hürriyeti anlatırken işte birisi nefsin günahlarından kurtulmak derken bazen birisi de günahlara boğulmak vesaire şeklinde birbirlerine zıt olabilecek tevillerde bulunuluyor.
Evet.
Bunun içinden nasıl çıkacağız? Yani bir de tabii hürriyetle ilgili pek çok rüya var. Bu rüya meselesi de çok derin bir konu. Onu birazdan belki bahsedeceğiz. O rüyalarda neler görülüyor, neler. Yani her insan kendince hürriyeti bir şekilde rüyalarında görüp tanımlıyor. Ona belki birazdan gelebiliriz ama şu cevabın başında rüyalarda takip eden diyerek bir de yıl veriyor.
Evet, 20 seneden beri diyor.
Evet, 20 seneden beri diyor. 20 sene 1910 işte 1890'lı yıllar. 1890'lı yıllarda tabii Bediüzzaman Hazretleri'nin hürriyetle ilgili bir geçmişi var. Mardin hani Mardin yakınlarında efendim iki kişiyle karşılaşıyor. Bunlardan birisi işte Cemalettin Efgani'nin talebesi, diğeri ise Sunusilerden birisi olma ihtimalinden bahsediliyor. Ama onları da şöyle bir düşündüğün zaman onlar da hürriyeti efendim meşrutiyeti, siyasal yönetimleri, modernleşmeyi, reformu, İslam'da reformun nasıl olması gerektiğine dair bir ekol Cemalettin Efgani. Onlardan birisiyle karşılaşmış olması ve hürriyet konuşmuş olması tabii bir durum. Diyor ki Rüyalarda takip eden, 20 seneden beri onu hatta rüyalarda takip eden ve o sevda ile her şeyi terk eden birisi. O 20 sene önce Cemalettin Efgani ve Sunusilerden birisiyle karşılaştığı zaman hani siyasette muktesit mesleği bana öğretti demiştim.
Evet.
Ve ondan sonra da siyasette muktesit mesleği atıfta bulunurken Kemal'in rüyasından bahsetmiştim. Yani burada bu geçişleri dikkate alırsak siyasetteki muktesit mesleğin Kemal'in rüyasında tanımlanan siyasal sistem olduğu anlaşılıyor.
Evet.
O nedir? Onun üzerinde duracağız. Ama bu arada tabii şunu da hatırlatalım. 20 seneden beri onu rüyalarda takip eden kim? 20 sene öncesinden bahsettik. İşte o karıncalara efendim çorbanın tanelerini vererek verdiği zaman kendisine soruyorlar işte neden böyle yapıyorsun diye. Onların cumhuriyetçi olduğundan dolayı verdiğini söylüyor Bediüzzaman Hazretleri. O da 20 yıl öncesine tekabül ediyor. Yaklaşık 90'lı yıllar. Siirt Tillo'da. O da 90'lı yıllara tekabül ediyor. Ve kendisini tanımlayış biçimi burada ilginç. Ne diye tanımlıyor? 20 seneden beri onu hatta rüyaları takip eden ve o sevdayla her şeyi terk eden birisi.
Evet.
Demek ki böyle birisi Bediüzzaman. 20 senedir. 20 sene meselesi de üzerinde durulması gereken bir başka konu. Biz şu anda mesela Mardin'de karşılaştığı o kişiler ya da karınca ile ilgili anlatılan o anekdota bağladık. Ama yine de konuşulabilir, tartışılabilir. Fakat hürriyetin bir fedaisi olarak tanımlıyor kendisini.
Yani burada bu hürriyeti rüyalarda bile takip edip o sevdayla her şeyi terk eden birisi aslında Bediüzzaman'ın kendisi olmuş oluyor değil mi?
Evet, Bediüzzaman kendisini tanımlıyor zaten.
Yoksa burada rüyalarda bile takip eder deyince hani Namık Kemal'in rüyasına atıf yapıyor, Namık Kemal'i kastediyor gibi mana anlaşılmaması gerekiyor o zaman.
O tabii ki. Yani burada bu sevda Bediüzzaman'a ait bir sevda.
Evet.
Yani hürriyet fedaisi deyişimiz ondan kaynaklanıyordu. Kendisini tanımlayış biçimini bir defa doğru anlamamız lazım. Bu tabii şu da var. Nur talebelerinin de Bediüzzaman tanımlarken bu sıfatları dikkate alması lazım.
Evet.
Hürriyetçi bir ulema. Bunun peki miladı ne zaman? 1907 yılında İstanbul'a geldiği zaman mı hürriyetçi oldu?
Ya da 1908'de meşrutiyet ilan edilince mi hürriyetçi oldu? Yoksa kökleri o gençlik, çocukluk yıllarından çıkınca işte yaklaşık genç bir çocuk, çocukluktan gençliğe geçiş çağındaki bir delikanlı iken Mardin'de karşılaştığı o kişilerle konuşurken ve işte karınca hikayeleriyle kendisini ortaya koymuş olan ve o gün başlayan bir sevdanın 20 yıldan beri süren bir hikayesi var. Evet, yani aslı budur.
Ya belki talebe edindiğimiz zaman fıtratında da var değil mi? Medreseye gidiyor. Oradaki bir tahakkümü kaldıramayınca medreseyi terk eden bir Molla Said ya da Genç Said var yani.
Bir özelliği var.
Doğru.
Evet. Fıtraten müdahaleyi çok fazla, baskıyı çok fazla kabul edemeyen, hürriyete düşkün, işte ekmeksiz yaşarım, hürriyetsiz yaşayamam diyen bir ulema.
Evet.
Bediüzzaman'ı şöyle 3-5 kelimeyle tanımlamak gerekse, bu kelimelerden birisi kuşkusuz hürriyet olurdu. Yani iman, tevhid, kuşkusuz bunlar onun sevdası ama iman da hürriyetle alakalı. Daha sonraki metinlerde gelecek. Onun için Bediüzzaman'ı tanımlamak için birkaç kelime kullanacaksak o kelimelerin içerisinde hürriyete özel bir yer vermemiz lazım. Onu da kendi cümleleriyle ifade edersek o 20 yıl, 20 seneden beri onu rüyalarda takip eden ve o sevdayla her şeyi terk eden birisi. Yani ben bunu kısaca söylersem hürriyet sevdalısı bir ulema.
Evet.
Yani.
Biraz önce söylediğiniz şeyden ben farklı bir şeyi de anladım. Yani hani iki talebeye tesadüf edip onlardan siyasetteki muktesit mesleği öğrenmesi ve aynı paragrafın içerisinde Kemal'in rüyasıyla uyandım demesini siz şeye bağladınız. Siyasetteki muktesit mesleği öğrenmek için Kemal'in rüyasını okumak lazım gibi anladım. Öyle bir ifade oldu. O zaman buradaki rüyalarda bile takip eden derken Kemal'in rüyasında görüyor. Yani o rüyayı okumaya da bir atıf değil mi bu? Yoksa Bediüzzaman kendisi rüya görmüş anlamı da yok o zaman. Öyle de düşünebilir miyiz?
Ama burada daha çok rüyalarda takip eden derken ben ilkini, o sizin ilk söylediğinizi anlıyorum daha çok. İkincisi tamamen yanlış mıdır? Değildir muhakkak. Onu da görmüştür. Ama ilkini, yani bir sevdalı bir insan vardır.
Evet.
Birisine işte aşık olmuştur. Rüyalarında hep sevdasını görür.
Evet.
Böyle bir şey. Yani Bediüzzaman Hazretleri rüyasında hürriyeti görmeyecek mi?
O da görmüştür diyorsun.
Yani muhakkak görmüştür. Yani Uğradığı her sıkıntıda, her baskıda, eleştirdiği her istibdat uygulamasında mutlaka rüyasında o hürriyetin özlemini, hürriyetin güzelliğini görmüştür. Burada da zaten açık cümle onu gösteriyor.
Evet.
20 seneden beri efendim onu hatta rüyalarda takip eden, o sevdayla her şeyi terk eden birisi.
Onu.
Evet, yani iki boyutta ele alınabilir. Namık Kemal'in rüyasını takip ettiği zaten bir vaka. Ama bunun kendi rüyasında görmediği anlamına gelmez.
Evet.
Yani kendi rüyalarında da yoğunca takip ettiğini söylemek mümkün.
Evet.
Tabi bu arada Namık Kemal'in rüyasıyla ilgili ileride bölüm geleceği için belki oraya ayrıntılı girmeyebiliriz.
Evet. Onu, tabii Kemal'in rüyasına ekstra ayrıca bahsedeceğiz zaten, doğru.
Yeri geldiğince. Evet.
İstersen o zaman diğer suale devam edelim.
Evet.
Zaten o hemen tamamlıyor onu. Sual, hürriyeti bize çok fena tefsir etmişler. Hatta adeta hürriyette insan her ne sefahat ve rezalet işlerse başkasına zarar vermemek şartıyla bir şey denilmez diye bize anlatmışlar. Acaba böyle midir?
Evet, o başta söylediğimiz yaklaşım aslında. Yani hürriyet işte vahiyden bağımsızlaşmak, dinden uzaklaşmak, nefsin arzularını yerine getirmek şeklinde bir hürriyet tanımı var. Ama bu tek bir hürriyet tanımı değil. Fena tefsir edenlerin tanımı bu. Hürriyeti bir de Bediüzzaman gibi tanımlayanlar var. Yani hür oldular ama Abdullah'tırlar.
Evet.
Hakikati çerçevesinde bakıp İslam'ın izzetinin verdiği bir hürriyet var. Yani eşyadan kurtulmak, baskılardan kurtulmak, insanın kendi üzerinde hakimiyet kurmasından kurtulmak anlamında bir hürriyet. Yani o hakiki imanı elde eden adam kainata meydan okuyabilir diyor ya.
Evet.
İşte o iman hürriyetle birlikte olduğu zaman öyle parlıyor işte. Yani Bediüzzaman'ın tanımladığı hürriyet de bu. Burada tabii bu iki hürriyet tanımından birisini ön plana getirdi, onu sordu. Yani bir anlamda işte vahiyden kopup, Kur'an'dan bağımsız hareket ederek, nefsinin efendim tesirinde kalarak, günahlar işleyerek böyle bir hürriyet tanımlayanlar var diyor. Bir de bunun yanında günümüzde de çok yapılan bir tanımı atıfta bulunuyor. Diyor ki başkasına zarar vermemek şartıyla bir şey denilmez diye bize anlatmışlar. Bunu biz de çok duyduk.
Evet.
Yani Bediüzzaman Hazretleri 1910 yılında bunu ifade ediyor. Demek ki o zaman toplumsal anlamda orada da konuşuluyor. Ama hürriyeti bizim okuduğumuz yıllarda böyle tanımlamazlar mıydı?
Evet.
Yani başkasına zarar vermemek şartıyla her şeyi yapabilmek.
Şartıyla her şey.
Ama bu tanım biraz sonra metinde anlayacağız. Bu tanım İslami bir tanım olmadığı ortaya çıkıyor.
Hatta zaten sualin birinci cümlesi hürriyeti bize çok fena tefsir etmişler diyor. Yani aslında muhataplar da bu şeyin farkında yani böyle bir hürriyet hürriyet olmaması lazım.
Evet.
Bu hürriyetin fena bir tefsiri şeyi var. Bakalım Bediüzzaman ne cevap vermiş? Cevap, öyleleri hürriyeti değil, belki sefahat ve rezaletlerini ilan ediyorlar ve çocuk bahanesi gibi hezeyan ediyorlar.
Evet.
Zira nazenin hürriyet, adab-ı şeriatla müteeddibe ve mütezeyyine olmak lazımdır. Yoksa sefahat ve rezaletteki hürriyet, hürriyet değildir. Belki hayvanlıktır, şeytanın istibdadıdır, nefsi emmareye esir olmaktır. Cevap devam ediyor ama isterseniz burayı konuşalım mı?
Evet. Evet. Yani burada sefaat, efendim, vahiyden kopuk bir hayat, hürriyet olarak tanımlanmasını eleştiriyor. Diyor ki öyleleri hürriyeti değil, belki sefaat ve rezaletlerini ilan ediyorlar ve çocuk bahanesi gibi hezeyan ediyorlar. Bir defa birinci kısmı bu. Yani Kur'an'dan bağımsız yaşamak, hadisten bağımsız yaşamak, Allah'ın rızasından bağımsız yaşamak hürriyet midir? Böyleleri aslında kendilerini esarete sokuyorlar. Çünkü kainatı yaratan zatı sırtını dayayan insanın tadacağı eşyadan bağımsız, insandan bağımsız, hayvanattan bağımsız, hiçbir şeyden korkmayan ve kainata meydan okuyabilen bir duygu muhteşem bir hürriyet duygusudur. Yani Allah'a sırtını dayayan o hürriyeti ancak yaşayabilir. Yani bunu şöyle örneklendirebiliriz. Bir elçi efendim başka bir ülkeye gidiyor. Sıradan bir nefer. Ülkesini temsil ediyor. Osmanlı Devleti'ni, padişahı, Kanuni'yi temsil ediyor, Fatih'i temsil ediyor. Gidiyor Eflak Bey'in karşısında cansiperhane bütün varlığını sergiliyor. Onu o şehamet-i imaniye nereden kaynaklanıyor? O hükümdara sırtını dayadığı için. İşte alemde yaratılmışlar da böyle. Yani Cenab-ı Hakk'a sırtını dayayan bütün kainata meydan okuyabilir. İnsandan korkmaz. Efendim eşyadan korkmaz. Felaketlerden korkmaz. Depremden korkmaz, çekinmez. Çünkü alemdeki hakiki tasarruf sahibi, her şeyi yaratan, her şeye gücü yeten o zattır.
Evet ve daha sonra da hürriyeti tanımladı ondan sonra.
Evet. Ve olması gerekeni söylüyor.
Olması gereken hürriyet.
İfadeler tabii çok hoş. Nazenin hürriyet. Yani böyle kırılgan. Ona çok saygılı bir bebek gibi. Yani bir bebek, bebeğe sert davranabilir misin? Onu efendim, onu nazikçe davranacaksın. Elinden kaçabilir. Yani böyle sahip olmak zor. Ne olması lazım? O şeriatın güzellikleriyle, edebiyle, ahlakıyla süslenmiş olması lazım. Müteeddibe ve mütezeyyine. O şeriatla. Yoksa sefahat ve rezaletteki hürriyet, hürriyet değildir. Belki hayvanlıktır. Şeytanın istibdadıdır. Nefs-i emmareye esir olmaktır. Yani gerçek hürriyet tadacaksan biraz önce söylediğimiz gibi o şeriatın kurallarıyla süslenmiş olacak. Yani şeriatın kuralları derken Allah'ın rızasına uygun hareket etmek, iman ve imandan sonra en büyük hakikatlardan birisi olan ahlakla süslenmek gerekiyor. Komşusunun hakkını koruyan, arkadaşını hatırını soran, akrabalarının efendim sıla-i rahim yapan, vicdani olan her şeye taraf olan, böyle bir efendim imanla hareket etmesi gerekir. Hürriyet ona böyle bir güzelliği, böyle bir duyguyu kazandırması lazım. Yoksa ben hür oldum, zayıfları ezeyim. Meşrutiyet ilan edildiği zaman biz hür olduk diye dükkanların camlarını kırmaya başlamışlar. İnsanlara zarar vermeye başlamışlar. Hürriyet, İslam'ın tanımladığı hürriyet öyle bir hürriyet değil. Efendim, başkasına ya da nefsine zarar vermek üzerine kurulmuş bir hürriyet değil.
Yani yağmalama, talan yapamıyorsunuz. Bir de şey biraz daha önceki programlarda da konuştuğumuz bir şey vardı. İstibdat bu kadar çirkin olduğu halde neden çeşitli şekillerde irtikap edilmiş diye bir sual vardı ya. Orada Nemrutluk ve Firavunluğa atıf yapmıştı aslında. Bu nazenin hürriyet ben de biraz onu da çağrıştırdı. Yani hani ene bahsini hatırladım. 30. sözdeki yani bir insana ene verilmiş ama eğer o ene şeriatla terbiye edilmezse kuvve-i gadabiyet altında Nemrutları, Firavunları çıkarabiliyor. Terbiye edildiği zaman da işte çok güzel neticeler ortaya çıkarıyor. Sanki o iki tarafı da gösteriyor. Terbiye edilmezse nefsin şeyi altına giriyorsunuz, yine hür olamıyorsunuz. Ya da daha aşırıya gidiyorsunuz, hürüm diye herkese ilahlık dava edip Nemrutluk, Firavunluk boyutuna gidebiliyor. Sanki hürriyetin nazenin olması ince bir çizgi.
Evet, ince bir çizgi. O çizgiyi ehl-i iman keşfedip onu idrak etmesi gerekiyor. Yani o sahip olduğu şeyi evet sahip çıkması lazım. Ekmekten daha önemli.
Ama o da dediğiniz gibi firavunluğa yöneltecek bir serbestlik, bir sefaat anlamında da anlaşılmaması lazım.
Evet.
Bundan sonra iki ilke var aslında benim görebildiğim.
Evet.
Onlardan bir tanesi toplumsal hürriyet nasıl olur sorusunun cevabı.
Evet.
Yani bir toplum, bir devlet nasıl hür olur? Hürriyeti umumi efradın zerrat hürriyatının muhassalıdır. Şimdi bir defa bu önemli bir şey. Bir toplumun hür olabilmesi, efendim diyelim ki demokratik bir rejim geldi. Devlet hürriyete tavsiye ediyor. O toplum hemen hür olabilir mi? İnsanın içerisinde istibdat varsa, çevresindekilere efendim o ilkeyi, o şeyi, kötülükleri yayıyorsa mesela, o zaman o hürriyeti yaşamak, idrak etmek mümkün değil. Yani sadece bu siyasetle alakalı da değil.
Evet.
Buradaki tanım muhteşem. Diyor ki hürriyeti umumi, yani o toplumda genel hürriyet olması tek tek fertlerin hürriyetinin toplamından ibarettir.
Evet.
Yani burada bulunduğumuz yerde hürriyet olacaksa sen de hür olacaksın, ben de hür olacağım, herkes hür olacak. Bu toplam bir efendim özgürlük ortamını ortaya çıkaracak. Yoksa bir takım kaygıları, nefislerin efendim firavunlaşması söz konusuysa sen bana zulmetmeye kalkarsın, ben sana zulmetmeye kalkarım. O toplumda o hürriyet, o ahenkli hürriyet yaşanamaz. Bu birincisi yani bu muhteşem bir tanım. Önemli bir nokta. Hürriyeti umumi, efradın zerrat hürriyatının muhassalı olması meselesi. İkincisi ise en başta demişti ya sualde. Ne demişti?
Evet.
Başkasına zarar vermemek şartıyla bir şey denilmez. Hani bize ilkokuldan beri öğretilen bir hürriyet tanımı. Ona cevap veriyor. Hürriyetin şeyini odur ki ne nefsine ne gayriye zararı dokunmasın. Yani hürriyette yeni bir şey ekledi. Yani aslında tanımladı diyelim. Kur'ani hürriyet tanımladı.
Evet.
Başkasına tamam, yani daha önceden Batı medeniyetinin sunduğu bir hürriyet tanımı. Başkasına zarar vermemek şartıyla ne yaparsan yap. Ama İslam, Kur'an bize yeni bir hürriyet daha öğretti. Ne başkasına ne de nefsine. Şimdi ben gözlerimi kendi çabamla elde etmedim. Kulaklarımı kendi çabamla, elimi kendi çabamla elde etmedim. Sahip olduğum sağlığımı, sıhhatimi, malımı, mülkümü, çoluk çocuğum vesaire. Hiçbir şeyi böyle çabalayarak bütün bunlar Cenab-ı Hak tarafından bana verildi.
O zaman ben mesela ötenazi yapabilir miyim? Yani insan kendi canına kıyabilir mi? Bırakın ötenaziyi. Mesela ben kendi vücuduma eziyet edebilir miyim? Asla. İslamiyet bu tür efendim ne kendine ne başkasına zarar vermemiz gerekiyor. Kendisi kendi malı değil ki vücut. Aç bırakamazsın mesela. O içindeki ben, yani insanın ruhu, o benliği, o bedene bakmak zorunda. Yaratan demiştir işte şu mevsimlerde oruç tut, şu mevsimlerde sünnet oruç tut. Onları tutarsın, o senin sağlığın gereğidir. Ancak ben 40 gün boyunca ne yiyeceğim, ne içeceğim deme hakkın yok. Açlık grevi yapamazsın yani.
Evet.
O kadar öyle bir özgürlük, öyle bir hürriyet yok İslam'da. Ya da işte benim efendim isteğim, ben farkında değilken isteğim dışında gebe kaldım. Efendim çocuğu kürtajla aldıracağım. Sen o bir can var orada. Cenab-ı Hak yaratmış. Belli bir aşamaya gelmiş. Sen kendi yapmadığın, kendi efendim icat etmediğin o gözü, o kulağı, o insanı yok etmeye, onu efendim öldürmeye hakkın var mı? Öyleyse ne başkasına ne de kendine zarar verme hakkın asla yok. Hürriyet bu iki noktadan kayıt altına alınması lazım. Ama bugün mesela batıdaki hürriyetler ele aldığımız zaman özellikle İskandinav ülkelerinde mesela, Amerika'daki bazı eyaletlerde de bu var. Kürtaja izin veren ülkeleri düşünelim. Ötenaziyi meşru gören, özellikle işte makineye bağlı yaşandığı zaman ötenaziyi efendim hoş karşılayan topluluklar var. Halbuki makineye bağlı olup da 10 yıl, 20 yıl bağlı kaldıktan sonra düzelen insanlar var. Onları ötenaziye mahkum etmek, onların hayatını almak kimsenin hakkı değil. O canı veren alırsa ancak o alır. Onun dışında insan ne kendisinde ne de başkasına zarar vererek oraları yok etmeye, yıkmaya hakkı yoktur. Hürriyeti böyle anlamamız lazım. Burası da ikinci önemli nokta. Yani hürriyetin şeyini odur ki ne nefsine ne gayriye zararı dokunsun. Bu aktüel de bir konu. Mesela feministler yürüyüş yapıyorlar. Üzerine yazmış, bedenime dokunma. O bedenin hangi noktasını, hangi hücresini kendin yarattın da böyle diyorsun.
O bedeni veren bir zat var. Senin hürriyetin o bedenine zarar vermeyi ve bedenin üzerinde %100 tasarruf etmeyi gerektirmez. Senin hürriyetin insan olarak ancak o bedene bakacaksın, efendim ona zarar vermeyeceksin. Aynı zamanda başkalarına da zarar vermeyeceksin.
Yani aslında bu şekilde düşünen birisi aslında hür olamamış durumda oluyor o zaman. Yani aslında yine bu bağlamda nefsin ve enaniyetin bir esiri veya şeytanın istibdadı altında. Burada onu dedi ya, belki hayvanlıktır, şeytanın istibdadıdır.
Evet. Yani şey düşünen, ötenazi falan yapmayı düşünen diyorsunuz.
Evet, veya işte bu vücut benim.
Yani ha bu yüzden.
İşte kişisel olan politiktir. Bu benim kişisel vücudum, kimse karışamaz gibi işte özellikle radikal feministlerin vesaire liberal feministlerin savunduğu şeyler.
Evet.
Bu anlamda aslında dediğiniz gibi hürriyetin iki veçesi. Bir, umumi hürriyet olacaksa evvela şahıslar hür olmalı. Hani bazen bunu şu şekilde de söylüyoruz. Şahsı manevi oluşması için şahsın oluşması gerekiyor. Şahıslar olmalı ki şahsı manevi olsun. İkincisi de dediğiniz gibi hürriyetin diğer boyutu. Sadece ben başkasına zarar vermiyorum değil, bu vücut da bizim değil, onun da farkında olmak hali.
Daha önceki bölümlerde mesela konuştuk ya. Mesela rejim değişiyor. İnsanlar hayır hasenatın, bütün güzelliklerin gelmesini isteyiveriyor. Üstadın buradaki hürriyet umumi efradın zerrat hürriyet muhassalıdır sözü aslında oralarda da kullanılabilecek mühim bir hakikati içeriyor.
Evet.
Yani sen güzelliklere layık değilsin. Tepedeki yönetim güzel bile olsa sen içinde istibdadı barındırıyorsan, sen nefsani arzularının esiri olmuşsan, sen sefaatin esiri olmuşsan, hükümet ne kadar iyi olursa olsun sen kötü olmaya devam edeceksin. Yani burada kişiler, bireyler tek tek iyi olursa nasılsanız öyle yönetilirsiniz.
Evet.
Hakikati var burada. Yani hepiniz o tek tek iyi olursanız bir anlamda umumi güzellik ortaya çıkacak, umumi hürriyet ortaya çıkacak. O zaman o yönetime de yansıyacak.
Evet.
Yani onu da açıklayan bir konu olarak ele alınabilir.
Evet. Bu cevabın devamında Arabi bir ifade var. Yine hürriyetle ilgili. İsterseniz ona bakalım. Ala enne kemalel hürriyeti en la yettefer ane ve en la yestehziye bi hürriyeti gayri diye. Mealen şöyle vermişler. Tam ve mükemmel hürriyet kişinin firavunlaşmaması ve başkasının hürriyeti ile alay etmemesidir. Şüphesiz gaye haktır ama mücadele usulüne uygun değildir.
Şeklinde bir
Evet, yani burada aslında şu ana kadar konuştuklarımızın veciz bir ifadesi orada olmuş. Evet, insan hür ama o nazenin hürriyet dedik ya, sınırlarını iyi keşfetmesi lazım. Firavunlaşmaması lazım. O nefsini, o serbestliği firavunlaşma olarak görmemesi lazım. Nerede tutması lazım? Efendim, işte firavunlaşmamak, başkasına zarar vermemek, nefsine zarar vermemek olmalı. Bunun yanında hürriyetini şeriat-ı İslamiye ile mütezeyyine etmeli. O İslam'ın güzellikleriyle zinetlendirmeli.
evet,
Tabi bu edeplenmeli, ahlak, İslam ahlakı mesela.
edeplenmeli. Bütün. Evet.
En önemli şeylerden bir tanesi. Onu hayatına taşımalı. O zaman o hürriyet anlamlı bir bütünlük haline geliyor. Bu söz evet, yani kime ait olduğu burada söylenmiyor. Ama anonim de olabilir. Belki bir kişiye de ait olabilir. Ama buraya kadar anlattıklarını birazcık özetleyen bir ifade olmuş.
Evet. Hürriyeti toparladı böyle. Evet hocam, diğer sualle devam edeceğiz ama vaktimiz burada dolmak üzere. İsterseniz burada bırakabiliriz. Diğer suali bölmeden diğer hafta konuşalım isterseniz.
Evet.
Teşekkür ediyorum hocam. Evet kıymetli izleyicilerimiz, bir Münazarat Okumaları programı daha sonuna geldik. Haftaya görüşmek üzere. Hayırlı akşamlar.